Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Allah nasip ederse inşallah yakın zamanda Kurban Bayramı'nı idrak edeceğiz. Peki bayram günlerini nasıl geçirmeliyiz? Evvela bayram günlerinde insan hem kendi akıbetini hem de dünyanın akıbetini çok iyi analiz etmeli ve öylelikle hakkıyla bayram atmosferini değerlendirmelidir. Konuyla ilgili olarak Risale-i Nur'da şöyle denir. Madem dünyanın gafletkarane gülmeleri ağlanacak acı hallerin perdesidir ve muvakkat ve zevale maruzdur. Evet, demek dünyanın hali halk arasındaki ifadeyle dışı seni yakar, içi beni yakar. Elbette biçare insanların ebedperest kalbini ve aşkı bekaya meftun olan ruhunu güldürecek, sevindirecek, meşru dairesinde ve müteşekkirane, huzurkarane, gafletsiz, masumane eğlenceler ve sevap cihetiyle baki kalan sevinçlerdir. Evet, madem dünyevi eğlenceler geçici ve insana sonradan ızdırap veriyor, o halde gerçek bayram olan ahiret kurtuluşu için şimdiden çalışırsak ve meşru dairede kalırsak inşallah ahirette hakiki bir bayramı yaşarız. Bunun içindir ki bayramlarda gaflet istila edip gayrimeşru daireye sapmamak için rivayetlerde zikrullah'a ve şükre çok azim tergibat vardır. Demek bayram günlerinde şeytan daha fazla galebe eder. Adeta der ki sen çok ibadet ve hayır hasenat yaptın. Şimdi de rahatına bak. Hatta gayrimeşru eğlencelerle uğraş. İşte şeytanın bu tuzağına girmemek için ehlullah zikrullahı ve şükrü tavsiye etmişler. Değerli kardeşlerim, peki biz bayramımızı ibadet, taat, hayır, hasanat, tekbir, tehlil ve salavatlarla geçirdiğimizde ne gibi kazançlarımız olur?
Bu soruya Risale-i Nur şöyle cevap veriyor. Ta ki bayramlarda o sevinç ve sürur nimetlerini şükre çevirip o nimeti idame ve ziyadeleştirsin. Çünkü şükür nimeti ziyadeleştirir. Gaflet ise kaçırır. Evet, bizler bayramı müsbet manada değerlendirdiğimizde o zaman bayramın sevinci şükre dönüşür. Allah bize rahmetiyle muamele eder, bolca nimetler verir ve nimetlerini bereketlendirir. O zaman dünyada huzurlu, ahirette bahtiyar oluruz. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu ve Celle Şenuhu bizleri bu Kurban Bayramı'nı müsbet manada değerlendiren kullar zümresine ilhak eylesin. Hayırlı bayramlar, Allah'a emanet olunuz.